Bu ülkenin gerçeklerini hiçbir zaman unutmamak lazım. Beş kalemde zam açıkladık efendim. Hani biz açıklamadık tabii ki. Hükümet <laughs> açıkladı bunu. Biz aktardık. Çay. Çaya yüzde kırk yedi bu arada. Çay bugünden sonra biraz daha az demli içilecek. Şeker, benzin, L P G, e, kahve. Kahveyi ben bayılırım. yüzde yirmi birlik bir zam. E, en çok buna da üzüldüm açıkçası. Ve sigortadaki zorunlu trafik sigortalarına, araçlarınızdaki zorunlu trafik sigortaları bugünden sonra primleri yüzde yirmi beş daha artmış durumda. Bizim eninde sonunda bu ekonomiyi ayağa kaldıracağımız kesin. En, yani kapıya kilit vurup gitmeyeceğiz ya bu memlekete. Eninde sonunda ayağa kalkacağız. Ama bu arada çocuklar ve aileler geçim derdi yaşıyor. İşsizlik derdi yaşıyor. Açlık sıkıntısıyla karşı karşıya. Bununla ilgili cümleler kurup buna fayda etmeye çalışıyoruz. Vatandaşın gündemini yakalamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce. Hata yaptıysak affola diyoruz efendim. Yarın sabah randevularınızı ayarlayın. Saat yedide yine B B N Türk'e bekliyoruz.